Evet, şu anda canlı yayında Miraç T V'deyiz. Kaçkar Televizyonları, Stüdyo Leyza, pozitif reklam katkılarıyla bu yayınlarımızı gerçekleştiriyoruz. Şu anda da bulunduğumuz yer Ayazağa merkezdeyiz. Ee, Ayaz merkezde çok sevdiğim, değerli bir arkadaşımın evindeyiz. Kendisini zaten izleyince tanıyacaksınız. Ee, güzel sağ olsun. Buraya düğüne davetliydik. Sahnemizi yaptık. Geldik. Sağ olsun e, evine davet etti. E, yemeğimizi yedik. Şimdi çaylarımızı içiyoruz. E, Cevdet kardeşimizi zaten sizler tanıyorsunuz ama şu anda yapmış olduğumuz çekimler dünyanın her yerinde izlenecek. Yıllardan beri Cevdet kardeşimizi de tanıyan arkadaşları izleyince selamla yad edecekler. Bir böyle tokalaşalım da bir soralım Cevdet kardeş. Evet, Cevdet nasılsın?
Çok şükür Allah'ıma, seni sormalı.
Şöyle ya şimdi e, dur.
<laughs>
<laughs> Neyse bir şey, şey yapalım. Şu anda canlı yayında Miraç T V'desin.
İçeride bir vuralım.
Kaçkar Televizyonları, Stüdyo Leyza, Pozitif Reklam. Bunlar bizim sponsorlarımız.
Ee, pozitif.
He, evet. E, Yakup Kazdal e, ve e, Stüdyo Leyza İsmail Yazıcı ve Önder Basçı.
Tanıyorum.
Bunlar bizim sponsorlarımız. E, şu anda gelmişken de dedik makul soru yakışıklı arkadaşımızla da bir röportaj yapalım.
<laughs> Eyvallah.
Ee, bizler her yere gidemiyorsak dahi bu çekim aracılığıyla dünyanın her yerinde, dünyanın kutup uçlarının en karanlık yerlerde bir izleneceksin yani. Şimdi seni bir tanıyalım bakalım.
İnşallah.
İsim, soyisim, baba adını zikrederek,
Vallahi ben e, Cevdet Kazdal.
babanın adını da zikret.
Babamın adı İbrahim de bizi e, Rize Muradiye köyünden e, genellikle Nafiye'nin İbrahim diye bilirler. Rahmetli Hacı Nafiye vardı.
Evet, evet, evet. Mikrofon sende.
E, büyükler bilirler gerçi, yani bizden küçükler bilmez de. İşte öyle Nafiye'nin İbrahim'in oğluyum. Almanya'da doğdum büyüdüm. otuz yıldır İstanbul'da yaşıyorum. İşte ha, ben altmış altı doğumluyum.
Kaç tarihinde doğdun?
bin dokuz yüz altmış altı yılı yedinci ayın on dördünde doğdum.
Kaçıncı ayda?
Ee, on altı yaşımda bin dokuz yüz seksen ikide de Türkiye'ye geldim.
A- aynıyız.
Ee, ailem hala orada, ben buradayım. İşte yani annem, kardeşlerim, abim filan.
Ailen dediğim zaman annenle. Yani ha, ailen dediğim zaman hanım da olarak
He, yok. Yok öyle çoluk çocuk olarak yani eşim olsun, iki tane oğlum var, ellerinizden öper.
Allah bağışlasın.
Onlar, onlarla beraber İstanbul'da yaşıyoruz. İşte diğer aile fertleri derken işte yani anne, kardeşler, onlar hala yurt dışındalar. İşte biz de böyle çok şükür vatanımızda ömrümüzü geçiriyoruz yani.
Sen e, az önce düğündeydik. Böyle yakışıklı giymişsin. Kravat niye çıkardın ya böyle? Ha?
Ya <laughs> evde ev ortamı rahat ortam olsun diye.
Niyeyse o bana bak. Öyle dedim, böyle hani nazar değmesin diye mi hemen formayı değiştirdim?
Ya sen öyle diyorsan öyledir. Ben o gözle görmüyorum ama <laughs> Miraç'ım yani
<laughs> Evet. Aslında hemen e, çekimi yapacaktık da hemen sofraya oturduk.
ha, olsun. Önce önce aç karnına hiçbir şey olmaz.
Şimdi e, e, evet. Şimdi Cevdet, biz seninle yıllardan beri dostuz, arkadaşız.
Evet.
Gerçekten şu anda yanımda olan e, arkadaşım, ben kardeşim diyorum. E, çok farklı bir insan. Herkesin her şeyine koşan, düğününde olsun, cenazesinde olsun, e, benim burada menajerimdir yani. İzler açısından söylüyorum. E, bu yayınlanacak zaten. Bana ulaşmak isteyenlere, Cevdet senin numaranı verelim. Biz bunu yayınlayacağız. E, sana ulaşsınlar.
beş yüz otuz beş sekiz yüz on iki seksen iki elli üç. Bu numaradan bana ulaşabilirler.
Evet.
Yani sana ulaşamayanlar bana bu numaradan ulaşabilirler.
Kızlar arayabilir mi seni?
Vallahi onu yengene sormamız lazım. Kızlar arayabilir mi diye.
<laughs>
<laughs> Yengen onay verirse. <laughs>
Evet, onu espri yaptık tabii yani.
Yani.
Cevdet kardeşimiz, e, Cevdet kardeşimiz e, maşallah namazlı, niyazlı, namazları kılar.
Yok e- elbette tabii öyle şey yok.
E, güzel bir mutlu aile yuvası var.
Çok şükür.
Çocuklarıyla, hanımıyla barışık bir. E, dışarıda hemen işi bitir bitmez eve gelir ama yenge bazen postalıyor onu, diyor ki <laughs> yani evet, çünkü evi karıştırıyor sağını solunu.
Fazla kalıyor evde. <laughs>
E, karıştırınca postalıyor, git de bir düzen <laughs> sıkayım. E, ama e, gerçekten e, Allah bozmasın.
Amin. Cemi cümlemizin inşallah.
Ne yapıyorsun? Memleketlere gidiyor musun Cevdet bu arada?
Gittim Miraç'ım. Ben bu son bir ayda üç sefer gittim. Ee, bir yol davamız vardı.
Evet.
Bu ma-
Şu kesiyor mu bizi kameraman?
Yok, almıyorum.
Evet. Kam e, evet.
mahalle, mahallemizde bir yol geldi. Onun için üç sefer gittim bir ay içinde. Allah'a şükür hallettik.
Güzel, ben e, ben de yeni döndüm biliyorsun Rize'den.
Evet.
E, şey, gördüm, e, o güzel yol oldu.
Görmüş olman lazım senin orayı. Evet.
Gerçekten o ora ırmak ne hale geldi.
Evet.
İbrahimoğulların oraya yol gitti.
Yani Şampel, Şanzelize gibi oldu. Yani o Paris'in meşhur caddesi var ya. Ben artık o gözle görüyorum orayı yani.
Evet. Evet, ger- gerçekten e,
Çok güzel oldu. Daha da e, seriye yaza doğru inşallah yol bir oturduktan sonra işte gerekli çalışmalar yapıldıktan sonra daha da güzel olacak.
evet. Kameraman da şu anda isim alalım, kameraman da kim?
İbrahim Ufuk Kazdal.
İbrahim Ufuk Kazdal.
Benim iki numara.
İki numara bizim kamerayı ona verdik. E, çekimi Ufuk Kazdal İbrahim e, askerliğinde yaptı.
Evet. Yaptı Allah'a şükür kurtardı.
Artık şimdi e, evlenme zamanı diyelim, değil mi?
E nasip kısmet tabii yani bu işler nasipli olur.
Niyet etmek lazım.
Eğer nasipse olur yani.
Bana çocukluğumda derdiler senin düğün ne? Şimdi dua alırdık ya, elekten su taşıyacağız. Allah razı olsun diyelim. Ama sonradan düşündüm ben bu elek nasıl su tutar? <laughs> Şimdi önemli olan niyetleri iyi yapmak lazım.
Yani, evet elbette.
Değil mi Cevdet? E, köye gidiyorsun, ara ara gidiyorsun. Allah rahmet eylesin büyük annem. Köyde ne günlerimiz vardı böyle otururdu geride rahmetli Hazine Afiye hala çok e, muhterem, çok inançlı.
Ya.
E, Müslümanlığı yaşayan, ekmekli, yedirir, içirir, çok yemeklerini yemişim.
Evet.
E, yani bizim evimiz de orası. Böyle yaşam başarak toplanırdık oraya. Bunlar güzel şeyler yani.
Yani tabii eskilerden.
O, o, o eski şey yok değil mi şu an?
Yok, nerede o eski şeyler? Ben e, hatırlıyorum mesela ben seksen üç yılında ilk Rize'ye gittiğimde e, her evde mutlaka gençler toplanır, oyunlar oynanırdı, bir şeyler yapılırdı ama seksen dört yılından sonra insanlar yavaş yavaş televizyon almaya başladı. O ortamlar hep kayboldu tabii yani. E, artık yani nasıl söyleyeyim, ondan sonra e, işte bazı arkadaşları belki on yıl sonra tekrar görebildim. Yani eski ortamlar hiçbir zaman kalmıyor. Tabii hayat kavgası, ekmek mücadelesi. İnsanlar e, yani zor, bir araya gelmeleri zor oluyor işte.
Ama e, bu bir de ki, e, insanlardan kaynaklanıyor. Şimdi örneğin e, Cevdet her yerde bulunan bir insan. Niye? Bayramlarda eşini dostunu arar. Böyle olmak lazım. Şimdi ben şahsım olarak memlekete gittiğim zaman kabir ziyaret olsun, yaşlar olsun, eş, arkadaş, İstanbul'da olduğum zaman. Yani bunlar güzel bir şey. Kendi kendini yetiştireceksin yani bu konuda.
Ya mutlaka. Yani bizde belki de şeyin özlemi de vardı.
Değil mi?
Yani
Ayazağa'da, Ayazağa'da deyince Cevdet Kazdal. Niye? Çünkü Cevdet Kazdal herkes tanıyor.
bir de Hacı İbrahim var esas. Bir de Hacı İbrahim'imiz var yani onun hakkını yemiyor.
Şimdi, şimdi, aa, yo, şimdi şu var, şey olarak, genç olarak diyorum yani.
Ha, o tamam.
Ha, on, onlar da var.
Tabii genç kategorisine koyuyorsan beni ayrı bir şey.
Ha, ha. Yani Cevdet Kazdal nerede oturuyor? Ayazağa'da. Şimdi diğer kişiler de e, hepsi sağ olsunlar. Şimdi düğünde Allah razı olsun hepsi misafirperver. E, biz bunu e, şey olarak demiyoruz.
Yok öyle şey yapmıyoruz.
Hepsi Allah razı olsun. Beş elden kaptılar bizi. E, yani şimdi şey olarak dedim. Yani örnek olarak dedim. Şimdi Cevdet Kazdal şimdi Ayazağa'da hani nerede? Adamlar nerede oturduğunu bilmiyorlar. Değil mi?
Ya bazı şeylerde e, ş- yani fırsat meselesi. Şimdi belki e, hani düğündü, hastalıktı, şuydu, buydu, cenazeydi.
Yaşayan e, tabii.
Ben daha serbest olduğum için gitme şansım daha çok oluyor.
Şimdi olay e, şimdi konuyu şöyle para açalım. Şimdi Ayazağa'da şimdi her yerde izleniyorsun. Şimdi bir Yaşar Kazdal Rize Muradiyeli. Burada otur, Ayazağa'da oturuyor.
Evet.
E, Muhammed Dayı var, kasap Kazdal. Değil mi?
Muharrem
Muharrem, Muharrem Dayı. Yani bunlar e, izleyenler açısından Ayazağa merkezde bunlar.
Evet.
E, sen e, isimleri de sen say. Yani birçokları var burada.
E, Yani mesela e, Mehmet Kazdal var yaşlarımızdan, dayım olur yaşlarımızdan.
Evet. Evet evet. Ha, onları onları zikret sen.
E, İşte Muharrem Kazdal var, e, Hacı Kazdal diye hitap ederiz. Osman Kazdal aslında.
Evet.
E, Emin Kazdal var yine Suvarma'dan. Ya bu saydıklarım hepsi Suvarmalı zaten.
E, bu sorma.
Yani he, Suvarma'dan.
Ya bu yayınları e, hep izleyecekler. Onun için kimin nerede oturduğu açısından.
Anladım yani he. Evet yani e işte dediğim gibi Emin Kazdal e, yani büyükler öyle düşünüyorum şimdi aklıma
Evet.
Recep, Recep Kazdal, Recep Kazdal.
gelenler. Yani Recep Kazdal var.
Düğünde, düğünde görüştük birçoklarıyla.
Evet düğünde çoğunla görüşmüşsündür işte Recep Kazdal, Yunus Kazdal var.
Evet.
Hüseyin Kazdal, Fatih Kazdal.
Ee, yani evet tabii ondan sonra işte şey,
Hepsi e, birbirinden değerli. E, ama güzel bir şey bak. Sanki memleketi yaşıyorsun burada.
e, Suarma bir nevi Ayazağa'da yani şu, şu anda Suarma'ya git üç hane var.
Ha, Aya, evet, Ayazağa yani ben o konuda çok seviyorum. Yani herkes birbirini tanıyor. E, yabancı e, aşırı derece yok ama olanlar da düzgün insanlar. Yani kavga gürültü oluyor mu buralarda?
Yok bir, yani oluyor ama bizimle alakası olmayan şeyler.
A, aşırı ha.
Yani karışık bir yer artık Ayazağa eski Ayazağa'da değil yani.
Evet. Yani sanki memlekettesin gibi değil mi? Değil mi?
E yani evet bir nevi öyle ama son yıllarda biraz değişti Ayazağa'da. Yani e, eski Ayazağa değil.
Değişti bayağı yeni yeni.
Yani çok karıştı, çok aşırı büyüdü nüfus.
Zaten o ama çoğu yerden iyidir Cevdet.
E, çoğu yere göre bakıyorsun iyi tabii elbette yani.
Yani ço çoğu yerden iyidir dediğin gibi. Ee, Cevdet, teşekkür ediyoruz. Ee, seni e, son olarak yıllardan beri yani az önce zikrettiğim gibi arkadaşlarım var.
Yani seksen üç yılından beri seni tanıyoruz diyorsan.
Avru Avrupa'da evet evet Avrupa'da orada burada ee, onlara ne söylemek istiyorsun? Ee, Rize'de olsun, diğer memlekette Bursa'da her yerde senin akrabaların, dostların var. Onlara ne söylemek istiyorsun?
Vallahi söyle, söylemek istediğim ilk önce tabii herkese Allah'tan sağlık dilerim. Ee, ve kimse kimsenin kalbini kırmasın. Bu dünya hiçbir şeye değmez. Önce sağlık sonra mutluluk diliyorum herkese.
Bu arada kaç senedir evliydin?
E, ben yirmi beş yılı doldurdum bu sene.
Onu da bir soralım. Yani bu kaç kaçırma mı oldu? Nasıl sevdalık, nasıl evlendiniz?
Yok, yok. Biz e, e, yani sevdalıkla oldu tabii.
He, sevdalık.
Gerçi şöyle yani uzun süre sevdalık edemedik. Biz birbirimizi gördük, sevdalandık.
He. Bir gözünle böyle baktın ya, gözünle niye gülüyorsun?
<laughs>
<laughs> He.
Ben kolay kolay pek bakmazdım. <laughs> Yani biz işte yirmi bir gün içinde işte sevdalandık, evlendik.
<laughs> Evet. Evet. Şimdi Cevdet şunu söylüyorum. Bak e, bunlar çok önemlidir. Yeni gençlere de. Sevgi kaç senedir evliydin?
yirmi beş yılı doldurduk.
yirmi beş yıldır evlisin. Sevgi bitiyor mu?
Asla.
Saygı olduğu zaman sevgi bitmez.
Yani
Ne diyorsun? Eve koşarak geliyorsun. Bu önemli. Yeni gençlere de birbirlerine saygı, sevgi göstermeleri lazım.
e, elbette yani.
Değil mi? Cevdet bu pastayı sen mi yaptın?
Yok ben ne anlam? Ben yemesini bilirim biraz. O sana ikramdır.
Öyle mi?
<laughs> Yengen yaptı.
Ha ha. Neyse yayın, yayından yayından sonra yeriz.
Aman çok güzel, çok güzel. Ta- tavsiye ederim yani.
Cevdet, eee, şu anda eee, yayını bitirelim. Çünkü ye- yedide başka bir düğüne gideceğim.
Tamam sen de yetişeceksin daha.
Yetişeceğiz oraya inşallah. Şimdi söz verdiğimiz zaman sözümüze durmamız lazım. Değil mi?
E, mutlaka.
Ha, belki e, biz sekiz dokuzda falan sahne alırız.
Ama anca yetişirsin işte.
E, her Ayazağa'dan e, yayınımızı şu anda bitiriyoruz.
Anca.
E, Miraç T V her yerde geziyor.
Evet.
E, dostları konuşturuyor. Sevdiklerine ulaştırıyor.
Çok güzel bir iş yapıyorsun.
Nasıl bu çekimlerin
Vallahi güzel bir şey yapıyorsun. Yani e, daha da profesyonel bir şekilde artık ulusal, ulusal kanal olarak Miraç T V'de görmek isteriz yani.
var biz ha biz şimdi evet biz e, Kaskar T V aracılığıyla e, Sokak röportajları yapıyoruz. E, çekimlerimiz yani biz bu bunu bir katkısız yapıyoruz. Katkısız dediğin zaman ama kemanca işlerinden para alıyoruz.
Biliyorum. Ya ama öyle mecbur da olmaz yani.
O ayrı. Yani ama e, herkesten de almıyoruz.
Ekmek parası çıkacak.
Yani biz e, alıyoruz dediğik zaman e, tabii yani bugün işini bırakıyorsun gidiyorsun filan yere e, mecburiyetten alıyoruz başka. Almadığımız da oluyor. Her şey para değil bizim için.
Mutlaka tabii.
Ama bu işleri ben hayır için yapıyorum. Yarın öldükten sonra keşke benim gibi bu işlere daha meyilli olup böyle bak e, çok güzel yorumlar geliyor. Babasını görüyor, arkadaşını yıllardır görmediği arkadaşlarını görüyor.
Evet.
Şimdi bu teknoloji ilerlemiş biliyorsun. Değil mi?
Tabii canım.
Şimdi bir Karadeniz'in yakışıklı adamını Cevdet Kazdal'ı şimdi nice yerlerde görecekler artık.
Çok, çok abarttın benim.
Yorumlar diyorlar.
<laughs>
<laughs> Yani biz Karadeniz'in espridir. Ee, yani espriyi severiz yani, anlıyor musun?
Ya, sağ ol.
Evet. Ee, Cevdet tekrar teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim kardeşim. Sağ olasın.
Allah uzun ömürler versin.
Amin cümlemize.
Ee, bir el sallıyorsun.
Hadi başarılar diliyorum.
Kameraman aynı yerden işlemi alıyorsun.